Galatasaray altyapısından yetişen Yunus Akgün'ün sözleşmesinde iyileştirme yapmayı planlarken Portekiz basınından transfer iddiası geldi. Geçtiğimiz yaz transfer döneminin son günlerinde Kerem Aktürkoğlu'nu kadrosuna katan Benfica aynı hamleyi Yunus Akgün için uygulamanın peşinde. Portekiz basınından Correio da Manha'nın haberine göre milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün formasını giydiği Benfica kadrosuna üçüncü bir Türk oyuncu imza attırmak istiyor. Kırmızı beyazlı ekibin Akgün'ün on bir milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye hazır olduğu ifade ediliyor. Ali Naci Küçük'ün haberine göre Galatasaray Yunus Akgün ile yapılan yeni sözleşme görüşmelerinde mutlu sona ulaştı. Haberde yönetimin oyuncuya yıllık iki milyon euro maaş teklifinde bulunduğu belirtildi. Bulunduğu ve Yunus'un bu teklifi kabul ettiği belirtildi. iki bin yirmi dört yazının son günlerinde Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan ayrılma kararı almış, Benfica milli oyuncuyu ikna etmeyi başarmıştı. Benfica'nın Galatasaray'a ödediği bonservis ücreti on iki milyon euroydu. Bu tutar sarı kırmızılı taraftarlar tarafından oldukça düşük bulunmuştu. Resmi imzaların atılmasıyla Kerem'in sözleşmesine altmış milyon euroluk serbest kalma maddesi koyulduğu açıklanmıştı.